San Diego'dan herkese selamlar.
Taco Tuesday şu anda.
Askeri helikopterler.
Geniş bir salon. Tamamen ücretsiz park yerleri.
En karışık, en yoğun, en etli.
Hmm.
Hem çok fotojenik bir yer.
Deniz aslanlarını gelip böyle izleyebildiğiniz.
Birbirlerine sarılıyorlar.
Şu anda Coronado Beach'teyiz.
Barbara herhalde.
Mavi mısır cipsi var.
Ne kadar omega üç.
Takdir ediyorum, tebrik ediyorum.
Altrutas'a hoş geldiniz. Bir süredir hem çalışıp hem de dünyayı gezmenin mümkün olup olmadığını kendimize kanıtlamaya çalışıyoruz.
Bayram tatilleri ve yıllık izinlere sığdırdığımız on dokuz ülkenin ardından artık bu yolculukları sizinle de paylaşmak istedik. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaliforniya'da yeni bir sabahtan herkese tekrardan merhaba. Sabah Los Angeles'tan, Santa Monica'dan çıktık. Newport Beach'e doğru gidiyoruz şu anda. Burada Balboa Yarımadası var. Oraya gideceğiz. Deniz kenarı bir kahvaltı. Kumsalda birazcık oturma ve böyle e, aslında Oceanside'a ve ardından San Diego'ya gidene kadar e, geziyor olacağız. Güneye doğru devam ederken. E, burası yaklaşık bir saat uzaklıkta. Bir üç beş dakikaya falan da biz varmış olacağız. Bakalım, bayağı ortam güzel. Sörfçüler falan var. Ellerinde sörf tahtalarıyla, kıyafetleriyle geziniyorlar. Denizde oturan insanlar, plajda oturan insanlar. Güzel, chill bir ortam var. Bakalım.
Evet, Newport Beach'e geldik. Yiyecek bir şeyler aldık ve sahil kenarındaki benchlere oturduk. Olcan yine her zamanki gibi dünyanın en karışık, en yoğun, en etli, en ıslak sandviçini almayı tercih ettiği için biz ayrı yerlerden aldık bugün. Ben e, Newport Cafe'den acai bowl aldım. Yarısını da yedim ya şey yapana kadar.
Afiyet olsun.
Ee, teşekkür ederim. Yani çok aşırı güzel diyemeyeceğim. Klasik bir acai bowl gibi. Üzerinde bal, blueberry, e, çilek, muz falan var, granolalı. Keyifli. Özellikle hava çok sıcak olduğu için bana iyi geldi. Yanına da güzel bir kahve aldım. Tavsiye ederim. Hemen benchlere çok yakın bir yerde zaten e, coffee shop'un kendisi de. Gidip uğrayabilirsiniz, kahve alabilirsiniz ya da benim gibi acai bowl yiyebilirsiniz. Tavsiye ederim.
Ben de Sezin'in bahsettiği gibi bol soslu ve etli olan bir sandviç aldım. Bunu tercih ettim yine. <laughs> Tabii e, çok fazla seçenek vardı. Seçmekte zorlandım biraz restoran açısından. Bir tane Vietnam restoranı vardı. Sandviç yazıyordu kapısında kocaman. Ben de ondan seçtim. İçinde bol soslu, dilim etli bir sandviç var. Bakıyoruz. Hmm.
Lezzetli, güzel. Bayağı da bir acı sos var içinde şu an. Ben tabii ıslak çünkü çok sos koymuşlar.
Islak da değil mi?
Acı, ekstra acı sos da aldım. Birazdan buna da yemeye devam edeceğim. Bir de yanında çorba verdiler. Tam olarak ne olduğunu bilmemekle beraber sebze bazlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Alana kadar da yanında ikram olan haberim yoktu aslında. Hmm. Sebze ve tavuk suyu gibi bir şey, karışık böyle.
Neydi çorbanın bir adı var mı?
Çorbanın adını hatırlayamıyorum şu an.
Steven, do you know uh, the name of the soup? Pho.
Fa. <laughs> Fa çorbası. <laughs> Bu da güzel. Genel olarak genel olarak lezzetli. Puanım yedi buçuk falan.
Burada böyle çok ilginç bir tabela var. Balık nasıl yenir, hangi balıklar ne kadar yenir gibi e, konular açıklanıyor. Hatta böyle on sekiz kırk dokuz yaş arasındaki kadınlar, çocuklar, elli yaş üzeri kadınlar, on sekiz yaşından büyük erkekler falan gibi ayırmışlar. Hangi balıktan ne kadar omega üç alırsın, hangisinden, hangisini tutarsan ne kadar yiyebilirsin, birçok şey açıklanıyor. İlginç bir tabela.
Bu akşam Airbnb'de kalıyoruz. Oceanside'da. Burası bir yatak odası var. Şöyle geniş bir salon. Aynı zamanda havuz da var dışarıda. Oraya sonra geleceğiz. Birazcık meyve almıştık, onları kestik. Burası garaj kapısı. Biliyorsunuz Amerikan filmlerinde zaten hep böyle garaja evin içinden çıkılıyor. Böyle bir garaj mevcut. Yaklaşık iki üç arabalık. Yukarıda da üç tane yatak odası. Burası da manzarası. Harika duruyor. Biraz tepede böyle. Bu yandan girişleri. <laughs> Yine klasik Amerikanların arkadan sekiz yüz tane kapı kullandıkları için. Burası San Diego'ya yaklaşık kırk dakika mesafede bir yer.
San Diego'dan herkese selamlar. Ee, hatta San Diego'dan Balboa Parkı'ndan herkese selamlar. Ee, biz Oceanside'dan San Diego'ya bir yaklaşık kırk beş dakikalık bir araba yolculuğuyla geldik. Burada çok kısa vaktimiz var. beş altı saat kalacağız. Bakalım beş altı saatte neler yapabileceğiz San Diego'da, biz de göreceğiz.
Mümkün olduğu kadar gezmeye çalışacağız.
Evet, ilk olarak tabii ki Balboa Parkı ile başladık. Çünkü Balboa Parkı sadece San Diego'nun değil, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli parklarından bir tanesi. Yaklaşık herhalde dört buçuk kilometre falan boyutunda kocaman bir yer.
Evet.
İçerisinde bir sürü müze var. Yani standart bir park gibi düşünmeyin. Hem botanik, e, bahçelerin olduğu bölüm var, hem müzelerin olduğu bölüm var, sanat bölümü var, bilim bölümü var. E, inanılmaz, evet inanılmaz bir yer.
Hayvanat bahçesi var.
Çok farklı bir yer yani standart bir parka benzemiyor. E,
Hatta şeymiş galiba, değil mi? En çok e, müze olan parkmış içinde.
aynen, aynen.
Kamusal park yani. Halka açık olan parklardan Amerika'da.
Amerika Birleşik Devletleri.
Amerika'da yani.
<clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Devletlerinde.
<laughs> Burayı kurarken o kadar farklı mimariler kullanmışlar ki aslında biraz standart İspanyol mimarisine benziyor ama bir yandan da e, e, tabii şu anda şey Meksika sınırına çok yakınız.
Evet, çoğunluk öyle.
San Diego, Tijuana kentine çok yakın Meksika'nın. O yüzden tabii tahmin edersiniz bütün Kaliforniya bölgesinde olduğu gibi San Diego'da ekstra e, Hispanik nüfus var. Her tarafta İspanyolcalar da duyuluyor zaten. E, o yüzden onların kültürünü de e, çok fazla yansıtan e, bir havası var bu parkın. Bakalım görelim. Spanish Village Art Center'dayız. Burası birçok sanatçıya ev sahipliği yapan ve İspanyol mimarisiyle inşa edilmiş tatlı bir sanat merkezi. Ee, parkın içerisinden girdikten hemen on dakika sonra karşınıza çıkıyor. Yerleri böyle renkli taşlarla döşemişler. Evlerin şekli zaten direkt İspanyol mimarisini temsil ediyor. Her tarafta, her evin içerisinde ufak ufak dükkanlar var. Dükkanların içerisinde de sanat eserleri satıyorlar. Bunlar resimler de olabiliyor, e, seramikler de olabiliyor, takı gibi e, şeyler de olabiliyor. Bu parka gelirseniz gelmenizi tavsiye ederiz. Hem çok fotojenik bir yer hem de etraftaki sanat eserlerini gezmek çok keyifli.
Şu anda Japanese Friendship Garden and Museum'dayız. Ee, bizim pek vaktimiz yok. Yaklaşık sen, tüm San Diego'ya beş saat gibi e, bir süre ayırdık. Sadece görülmesi gereken en güzel ve en önemli yerleri aslında görmek istedik. Kendimize de uygun olarak. Bu yüzden buraya girmeyeceğiz. Ama güzel bir ortam var, tatlı. Siz tercih edebilirsiniz. Giriş ücreti on altı dolar. Küçük de bir kafeteryası var yanında. Hadi gidelim. Bayağı büyük bir ağaç var burada. Manolya ağacı galiba. Koca çınar değil yani.
Şimdi Balboa Parkı'ndan çıkıyoruz. Yaklaşık bir buçuk saat kadar geçirdik biz. Ama tabii içeride bir sürü müze var bahsettiğimiz gibi. E siz de isterseniz oraları gezerek daha fazla vakit ayırabilirsiniz. Güzel bir parktı. Görebileceğiniz de pek çok şey var aslında.
Keşke müzelere de girebilseydik ama maalesef.
Zaman. Bu arada parkın içinde otopark var. Burası ücretsiz, park edebilirsiniz. Biz hem riske atmamak için dolu olma ihtimaline karşın hem de çok bilmediğimiz için aslında ücretli mi değil mi pek araştırmadık önceden. Biraz daha dışarıya park ettik. Buraya gönül rahatlığıyla park edip daha az yürüyerek siz de kolayca parka geçebilirsiniz.
Bu arada Olcan, burada park ederken sanırım yine kaldırım çizgilerine dikkat etmek gerekiyor değil mi? Biraz bahsetsene.
Aynen, evet. Burada da farklı renkler var. Ee, beyazlar aslında özel olarak ayrılmış park yerleri demek oluyor. Yani buraya normalde park edemiyorsunuz. Bir de yeşil renkli park yerler var. Onlar da kısa süreli e, duraksamalarda mesela on beş dakika, otuz dakika gibi yukarıda genelde tabelası yazıyor. Tabelada yazan süreye göre dikkat ederek park edebileceğiniz yerler ücretsiz bir şekilde yeşil olanlarda. E, normalde tamamen ücretsiz ve hiç problem olmayan park yerleri, hiç boy olmayan park yerleri, kaldırımlarda hiç boy olmaması lazım. Buralara park ederseniz herhangi bir problem yok ama tabii ki yine de tabelalar var. Boyasız olsa bile tabelalara dikkat etmek lazım. Çünkü ne bileyim çöp boşaltma saati şu şu saat aralığında park edemezsiniz gibi bazı tabelalar da olabiliyor. Şimdi Gaslamp Quarter'da Taco Centro'ya geldik. Ee, bir şeyler söyledik. Sezinle beraber e, ortak paylaşalım diye e, bir nacho tabağı söyledik. Üstü de tiftik dana etli, e, bol soslu. Bu sour cream zaten. Bir nacho var. Ee, içeride farklı farklı soslar da var tabii. Birazdan ben gidip onları da alacağım. Guacamole, acı soslar falan. Ee, çeşitli bir yer. Yalnız burada gelince San Diego'ya fiyatlar bir tık daha artmaya başladı. Her yerde. <laughs> Bu biraz e, mutsuz etti bizi.
on altı dolardı galiba değil mi?
Aynen, bu on beş doksan mı öyle bir şeydi. on altı dolardı yaklaşık.
Aynen.
Ha bu arada Taco Tuesday şu anda. Salı günü. Ee, o yüzden takolarda ve içeceklerde indirim var. Tabii belli içecek ve takolarda. Ee, iki tane alınca takoda bir tanesi bedavaydı. Birada indirimli olarak buranın kendi birası var. Craft Beer. Ee, beş dolara satıyorlardı bunu happy hour süresince. Biz de ondan da faydalanmış olduk biraz. Şimdi güzel, et yumuşak. Yani aşırı iyi mi? Hayır değil. Ama normal nacho, et ve üstündeki soslara kıyaslarsak normal ortalama bir nacho tabağı var önümüzde.
Ege taco nasıl?
<laughs> Güzel güzel. O da beğenmiş.
Güzelmiş herhalde.
<laughs> yirmi altı bin altı yüz insan yaşıyormuş. Şu anda Coronado Beach'teyiz. Ee, burası Coronado'nun daha böyle batı tarafında kalan plaj tarafı. Bir de e, daha doğusunda kalan köprünün köprüden çıkınca sağ tarafa ilerleyince karşınıza çıkan daha merkez ve böyle yürüyüş yollarının olduğu bir kısım var. Ee, bu, bu tarafta deniz ve plaj dışında yani bildiğiniz şey e, banliyö yeri gibi banliyö evleri var. Deniz değil gerçi, okyanus. <laughs> Okyanusta veya plajda vakit geçirmek isterseniz tercih edilebilir.
Hava da biraz serin olduğu için biz burada çok fazla zaman kaybetmek istemedik. Bildiğiniz gibi çok az zamanımız var San Diego'da. Şimdi biraz daha Coronado Adası'nın iç taraflarına doğru gideceğiz. Orada görüşürüz. Coronado Adası'ndan herkese tekrar selamlar. Şimdi adanın öbür tarafındayız. Burası şehrin en merkezi. Çok da güzel bir manzara var arkamda. San Diego manzarası. Ee, biz de biraz şehirden bahsedelim istedik. Burası San Diego'ya uzun bir köprüyle bağlı bir ada şehri. Köprüden böyle yavaş yavaş ilerlediğiniz zaman çok da keyifli bir manzara oluyor. San Diego'ya gelince mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ederiz o yüzden. Coronado aslında sörfçülere ev sahipliği yapmasıyla, sakin yaşantısıyla, doğasıyla, plajlarıyla ünlü bir yer. Ama aynı zamanda böyle adanın o sakinliği, dinginliği arasında askeri helikopterler, deniz üsleri, askeri gemiler gibi birçok böyle adanın vibe'ıyla uyuşmayan şey görüyorsunuz. Bunun sebebi de öğrendik ki burada e, askeri deniz üssü varmış Amerika Birleşik Devletleri'nin. Hatta şu tarafa doğru e, görebiliyorsunuz oradaki deniz üssünü.
Donanma var bir tane orada. Büyük bir as- askeri gemi var.
Aynen, donanma var. Ee, o yüzden çok sıklıkla böyle karşınıza bu tip görüntüler çıkabiliyor. Hatta öğrendik ki bazı eğitim dönemlerinde plajı kapatıp eğitim verdikleri de oluyormuş. Bir sürü de helikopter e, plajın üstünde dönüyormuş. O yüzden böyle biraz oksimoron bir görüntü olabiliyor. Biz şimdi kahvemizi alacağız. Biraz oturup kahvelerimizi içeceğiz. Daha sonra da e, yolumuza devam edeceğiz. Park yeri bulmak da bu arada hiç zor değildi. O yüzden ekstra mutluyuz.
Tam şimdi fark ettik ki feribotla buraya ulaşım da varmış. Şimdi bir tane feribot yanaştı, insanlar iniyor içinden. Adaya böyle gidip gelmek de mümkün. Bizim haberimiz yoktu aslında. Belki farklı olsun diye San Diego'dan gelirken araştırılıp böyle bir şey de yapılabilir. Bence zevkli olur. Bu arada yani Kaliforniya bölgesinde gördüğümüz kadarıyla böyle plaj kenarı, deniz kenarı olan her yerde yani yaklaşık dört yüz beş yüz metrede bir tuvalet var. Ve tuvaletlerin içinde tuvaletlerin üstüne serebileceğiniz o hijyen kağıtlarından hepsinde e, var ve hani eksiksiz bir şekilde oluyor. Yani bitmemiş kalmamış olana hiç rast gelmedim bu zamana kadar.
Tuvalet kağıdı zaten var.
Tuvalet kağıdı zaten var. E tabi yerlere falan kötü niyetli insanlar olduğu için birazcık yerlere atıp pisletebiliyorlar. E, ama o kadar da normal. Sonuçta public tuvalet. Herkesin kullanım, kullanımına açık. Ama bu açıdan e, bayağı benim hoşuma gitti. Tak, tek, takdir ediyorum, tebrik ediyorum.
Şu anda La Jolla'dayız. San Diego'dan yaklaşık yirmi beş dakika kadar bir e, yolculuk yaptık ve buraya vardık. Burası deniz aslanlarını gelip böyle izleyebildiğiniz, hatta bayağı bir yaklaşabildiğiniz bir yer. Şurada gördüğünüz üzere e, birkaç tanesi var. Şuradaki bayağı bir büyük bu arada. Siyah olan.
Ya şunlara bak!
Bağırıyorlar da ara sıra. <laughs> Sesler çıkartıyorlar. Güzel yani, bu tarafa geldiyseniz uğramadan geçilmemesi gereken bir yer. Farklı. İlk defa bu kadar bir deniz canlısına, yani benden büyük bir deniz memelisine ilk defa bu kadar yaklaştım.
Birbirlerine sarılıyorlar. Çok güzel. Kafayı yiyeceğim şimdi. Çok güzeller. Bu arada aşağı doğru inerken, yani deniz aslanlarının olduğu yere doğru inerken bir tane tabela gördük. Deniz aslanlarına çok fazla yaklaşmayın ya da çok samimi davranmayın. Bazen yavrularını terk edebiliyorlar sizin yüzünüzden, hani sizinle olan kurdukları ilişki yüzünden gibi bir tabela vardı.
Şu an itibariyle San Diego'dan dönüş yoluna geçiyoruz. Ee, yaklaşık altı saat kadar bir süre geçirdik San Diego'da ve e, la, neydi?
La Jolla.
Ve La Jolla'da e, ve La Jolla, ve La Jolla'daki ve La, ve son durağımız La Jolla'dan da e, ayrılarak buradaki gezimizi de sonlandırıyoruz.
Ve biz buradan Oceanside'deki evimize geri döndük. Artık günlerdir dışarıda yemek yemekten de bıktığımız için evimizde yemek istedik. Güzel bir akşam yemeği hazırladık. Gerçi hazırladık derken biraz haksızlık ediyorum. Asıl işi Gizem ve Steven yaptılar. Gizem, Steven, çok teşekkür ederiz. Thank you guys for the meal. Arkasından ateşimizi yakıp günü sonlandırdık. Biz seyahatimizin devamında kalan birkaç günümüzü Santa Barbara'da ailemizle geçirdik. Bu yüzden de çok fazla çekim yapmadık. Ama ara ara çektiklerimizi yine de sizinle paylaşmak istedik. Santa Barbara, hani burada yaşlanılır dediğiniz yerler vardır ya, tam o ayarda bir yer. Kocaman bir sahili ve merkezinde çok çok tatlı bir iskelesi var.
Nasıl? Santa Barbara.
Barbara herhalde. Barbara, manken olan.
İskelenin üzerinde çeşit çeşit restoranlar ve şarap tadımcıları da var. Santa Barbara üzümleriyle de ünlü bir yer olduğu için şarap tadımı çok yaygın. Biz de şarap tadımı yapmadan ayrılmak istemediğimiz için Deep Sea'ye şarap tadımına gittik.
Pier üzerinde bir şarap evine geldik şimdi de. Birkaç şarap tadımı yapacağız. İçeride atıştırmalık olmadığı için atıştırmalıkları dışarıdan getirmenize müsaade ediyorlar. Şurada farklı olarak mavi mısır cipsi var bu arada. Bir de şöyle bir misafirimiz var bugün.
Mayla da burada.
Ah gitti.
Şehir merkezi ise tertemiz, estetik ve bayağı düzenli. Tatlı restoranlar ve butik mağazalar var. Biz akşam yemeklerini genelde evde yedik ama son günümüzde Mizza adında bir İtalyan restoran tercih ettik. Bu bölgedeki restoranlar hep birlikte bir canlı müzik grubuyla anlaşmışlar. O yüzden tam yanımızda bize eşlik eden mini bir konser de vardı.
Bugün seyahatimizi tamamladık ve ne yazık ki sonuna geldik. Los Angeles'tayız şu anda. Los Angeles'tan İstanbul'a olan uçuşumuzu bekliyoruz. Birazdan uçağa bineceğiz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.